Yine farklı bir konuyla geldik karşınıza. Sivas'ın kardeş ili neresidir diyeceğiz. Neresidir?
Yozgat olabilir, Tokat olabilir.
Neden peki? Yakın diye mi?
Yani yakın diye insanların kültür olarak da yani birbirine yakın olduklarını düşünüyorum.
Ya ben bir Konyalı olarak söylüyorum. Gittiğim her şehir benim kardeşim. O yüzden Sivas için de Konya'yı söyleyebilirim size. Ölümüne Konya öyle gibi.
İzmir'de var.
İzmir mi?
Evet.
Neden İzmir?
Allah Allah.
Çok mu güzel?
Evet, güzel orada.
Gezdiniz orayı.
Gittim.
Peki ne diyeceksiniz İzmir için?
<laughs> İngilizce biliyorsun.
Birazcık. <laughs> Kendimizi anlatacak kadar.
Başka soru sor.
Evet, alıyoruz. Repeat after me. Sivas'ın kardeş ili İzmir.
Sivas arkadaşıyla İzmir.
Tamam, çok güzel. Thank you.
Hadi selamünaleyküm.
Tokat.
Neden Tokat?
Seviyorum da ondan.
Sevdiğiniz için. yakın bir de.
Evet, ben Sivaslıyım. Yakın. En sevdiğim, en insanları güzel olan Tokat. Tokat'ı çok seviyorum. Burada Tokatlara çok çok selamlar.
Buradan Tokatlılara selamlar.
Benim kardeşim yok.
Sivas'ın.
Sivas'ın Kayseri mi diyorsunuz? Yozgat mı?
Yani size göre.
Tokat daha yakın gibime geliyor. Çünkü devamlı gidip geliyor.
Sizce peki?
Bence Yozgat.
Neden Yozgat?
Çünkü çok benziyor Sivas'a.
Vallahi bence kardeş ili Elazığ diye biliyorum ben. Tokat'ta yakın olmasına rağmen kardeş olarak görmüyorum da daha yakın komşu olarak görüyorum. Bizce Elazığ olarak en güzeli Elazığ ve Maraş diyorum.
Sivas'ın kardeş ili, il olarak mı Tokat olarak görüyor? En yakın Tokat kardeş ili olarak.
Tokat.
Sizce?
Kayseri.
Neden Tokat, neden Kayseri?
Yakın ya.
Yakın Tokat.
Kayseri?
Kayseri'de yakın.
Yakın diye mi kardeş ili olarak söylüyorsunuz?
Evet.
Doğru.
Ya onun dışında mesela sizi Tokat'a ya da Kayseri'ye bağlayan bir şey yok mu?
Valla bizi bağlayan ne var? Oranın devamlı yaprağı geliyor, soğanı, patatesi geliyor.
Heh, işte bunları söyleyin.
Evet.
Kardeşili orası. Tokat o zaman kardeşili.
Kayseri'nin de pastırması var diyebiliriz ya.
Bizim ya, sucuk bizim ya.
Pastırmaya gücümüz yetmiyor yani.
Gücümüz yetmiyor mu?
Gücümüz yetmiyor ona.
Çok mu pahalı?
Çok pahalı.
Ne kadar, kaç lira?
Valla en son 800 lira falan diyorlardı.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Pastırma yemiyor muyuz?
Yok, yiyemiyoruz.
Yiyemiyoruz gerçekten.
Yiyemiyoruz.
Nerede yiyeceksin? Emekli adamsın.
10 bin lirayla.
10 bin lirayla ne yiyeceksin?
Bence Safranbolu'dur. Çünkü biz Safranbolu'dan geldik.
Sivas'ı görmek için Safranbolu'dan mı geldiniz?
Evet, kızlarımın jimnastik yarışması var. <laughs> Artistik jimnastikçiler.
Oo, size de soralım o zaman. Sivas'ın kardeş ili neresidir?
Safranbolu'dur. Safranbolu'dur.